Gözüktü torpido.
Oh.
Onur abi.
Torpido gözüktü. Gel gel gel.
Onur abi dur.
Torpido gözüktü. <laughs> Yavaş.
Dur. Dur.
Sakin, sakin.
Onur abi bu ne? Onur, Onur abi.
Sakin.
Onur abi bu ne?
Sakin.
Çak.
Ay! Ay! Torpido.
Uuu, Onur abi bu ne? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah timsah.
Seni be.
Gurullar. Gurullar. Gurul.
Torpido.
Torpido.
Torpido gelsin. Şuna bak. Şuna bak, şuna bak bak bak.
Onur abi ağzına çabuk.
Bak bak bak.
Uuu dur dur şey.
Bak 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 bak.
Gel gel gel.
Ah, sen girdi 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 girdi. Girdi girdi.
Dur dur dur. Canavar. Telefonu tut telefonu. Bu ne?
Kıyıya gidelim. Kıyıya gidelim. Tut abi, kıyıya gidelim.
Tamam.
Dur kıyıya gidelim. Tamam bırakıyorum.